Birlikte ele almak nezaketi gösteren ve cesareti gösteren değerli konuklarımızı tek tek belirtmek istiyorum. Bu konferansa katılarak bizleri onurlandıran konuklarımız Yardımcı Doçent Doktor Sayın Murat Tüzkan'a, AKEL Merkez Yürütme Kurulu üyesi ve Tüm İşçiler Sendikası Örgütlenme Sekreteri Sayın Christos Tompazos'a, Cumhuriyetçi Türk Partisi Birleşik Güçler Başkanı Sayın Ferdi Sabit Soyer'e, Toplumcu Demokrasi Partisi Genel Başkanı Sayın Mehmet Çakıcı'ya, Birleşik Kıbrıs Partisi Genel Başkanı Sayın İzzet İzcan'a, Yeni Kıbrıs Partisi Yürütme Kurulu Üyesi Sayın Çağla Konuroğlu'na, Kıbrıs Üniversitesi'nden Sayın Profesör Doktor Niyazi Kızılyürek'e, Sinaspismos eski milletvekili Sayın Doktor Mustafa Mustafa'ya, Deviş Genel Başkanı Sayın Mehmet Seyis'e, Maraş İnisiyatifinden Ercan Seymen'e, Kıbrıs Öğretmenler Sendikası'ndan Güven Varoğlu'na ve Kıbrıs Türk Demokrasi Derneği Londra Genel Başkanı Sayın Hasan Raif'e, onlarla birlikte gelen yöneticilere partim ve İstanbul Kıbes adına çok teşekkür etmek istiyorum. Türkiye'den de konferansımıza katılıp parti ve sendikaların görüşlerini bizimle paylaşma onurunu veren değerli dostlarımız var burada. Adalet ve Kalkınma Partisi temsilcisi İstanbul Milletvekili ve Dış İlişkiler Başkan Yardımcısı Sayın Canan Kalsın'a, Barış ve Demokrasi Partisi Parti Meclisi Üyesi Sayın Kemal Peköz'e ve DİSK Genel Başkanı da katılacaktı sanıyorum. Eğer geldiğinde, genelde gelmeden önce teşekkürlerimi ileteyim Sayın Süleyman Çelebi'ye. Hak İş Temsilcisi Sayın Mustafa Paşal'a, gazeteci ve yazar dostumuz Sayın Erdal Güven'e bu çalışmaya verdikleri yoğun emek ve katkı dolayısıyla İstanbul Kıbes Genel Sekreteri Sayın Doktor Kıvanç Diren'e ve onun şahsında bütün arkadaşlarına ve bu konferansın hazırlığında emeği geçen bütün partili arkadaşlarıma teşekkür etmek istiyorum huzurunuzda.